Herkese merhaba, bugün sizlerle beraber Minecraft'ta yeni serimizi başlıyoruz. Arkadaşlar, Minecraft'ta yeni serimiz Survival. Girelim. Şimdi şu tarafa gidelim. Şuradaki ağacı keselim. Güzelmiş ha seed'de. Kanal adımızı yazdım. Şunları kazıp şu ortaları bir yere evimizi yaparız. Hadi başlayalım. Bu arada arkadaşlar uzun zamandır video gelmiyordu diyeceğim. Shadow Fight geldi. Arkadaşlar o sürekli gelecek. Bir de Hermit Boss Battle'ın sesi olmayacak. Kasap Boss Battle çektim bu sabah. Onun sesi olacak. Hastayım bu arada arkadaşlar. Hastayım, yine de video çekiyorum. Kaç oldu? sekiz. Daha yok bu ağaçta. Sonraki ağaca gidelim hemen. Arkadaşlar kırk üç aboneye geri düşmüşüz elli birden. Ama kanalı kapatmayacağım. Video yüklemeye devam edeceğim. Şimdi iki şurada. Şu ağacı kesmeyi düşünmüyorum. Şurada koyunlar var. Koyunlara doğru gidiyordum. Bu burada kalsın. Nek. Videolar bu arada arkadaşlar daha da kaliteli olacak artık. Video çekme programını değiştirdim. Mobizen kalitesizdi. Şuraya gidelim. Başka koyun yok mu ya? Şu adalara bakalım. Zaten ilk bölüm. yirmi dakikalık videolar gelecek arkadaşlar. Bu arada üçüncü koyunu bulduk. Yılbaşınız, yani yeni yılınız kutlu olsun diyeyim. Geç oldu ama olsun. Şimdi geri dönelim.
Şimdi neredeydi? Craft'ımız burada. Kazma yapalım. Şuradan aşağı doğru inmeye başlayalım. Düzenli olarak video gelmeyebilir ama gelecek. Yani video gelecek ama düzenli olarak gelir mi tam bilmiyorum ama yazın düzenli olarak gelecek. Ve demir. Hiçbirini ben koymadım arkadaşlar. Gözünüz önünde açtım zaten dünyayı. Bu da demirmiş ya. Bu da mı demir? Bunun altı evet. Taşa ihtiyaç var daha, dur demir destur. Buraları kazalım. Tamamdır. Şimdi şuradan bir taş kazma yapalım. Fırına yetiyor mu? Fırında yapalım. İlkten yatak yapmamız çok iyi olacak. Yani yün bulduk, bulduk topladık. Kaz hadi kaz. Daha var mı demir? Yok. Tamamdır. Yukarı çıkalım. Şimdi kafamızı sokacak bir ev yapalım. İlk başta arkadaşlar yer altına yerleşeceğim. Bunun için topraktan yüksek bir yer yapacağım evi kaybetmemem için. Orası da burası olsun evimiz. Burayı yapacağız. Başlardan odun sıkıntısı da olacağı için. Şimdi bu arada arkadaşlar isteklerinizi de yorumlara yazmayı unutmayın. İki kişilik videolar da gelecek. Multiplayer yani Minecraft. Her şey gelecek. Şurada biz bir açalım da önce. Bu ilk bölüm olduğu için arkadaşlar klasik ev yapacağız. Yatağımızı falan yapacağız. Bir de craft aldım mı ben? Almışım. Sıkıntı yok.
Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Videolara intro koyayım mı? Koymayayım mı? Siz karar verin. Introlar bazen hata olabiliyor. Mesela dikey olan oyunlarda. Mesela Clash Royale. Clash Royale'de deste tavsiyesi isterseniz arkadaşlar verebilirim. Deste tavsiyeleri isterseniz. Bunları böyle koydum çünkü aşağılarda fırın koyacağım. Şimdi yatağımızı yapalım. Kömür yok. Tüm odunları çevirmiş miyim? Çevirmişim. İnsan bir düşünür değil mi Ali ya? Allah Allah. Şu taraftan gidelim. Kuş keseyim hemen. Bu arada arkadaşlar buraları kaplayacağım birazını. Evimizi oranın üstüne yapacağım. Suyun üstünü. Hatta alt kata havuz bile yapabiliriz. Şimdi hadi. Bu video biraz kısa olacak ilk bölüm olduğu gibi olduğu için. Ee, söyledim mi bilmiyorum ama şimdi söylemiş oldum. Kaz kaz bitmiyor daha aç. Hadi. Şimdi eve gidelim. Şimdi şuradaydı. Şurada bir yerdeydi. Nerede ya ev? Şurası. İşte evi böyle bulmak zor oluyor. Sonra şuradan beş tane beş tane de bundan koyalım. Onlar pişsin. Aşağıda kaç tane var? sekiz. sekiz tane bundan, sekiz tane de bundan, iki bundan, iki de bundan. Kılıç yapalım, kazma yapalım bir daha. Çapa yapalım, tarla yaparız. Evi genişletelim. Şunları kazalım. Tamamdır, bu kadar yetecektir ev bize.
Bunlar pişmiş. Et de pişmiş. Kömürümüz de pişmiş arkadaşlar. Şuraya koyalım. Şuraya koyalım. Toprak kazmak gerekecek. Demirden değil tabii ki. Şunları kazalım. O zaman burası alt kat olur yapacağımız evin. Hepsini düzenleyeceğiz gelecek bölümlerde. Arada sırada yanıma arkadaşım da alacağım. Aşağısı açıldı, farkındayım. Tamamdır. Şunları da alalım. Bir tane kalmış, israf. Fazla yüksek olmayacak on blok. Ama evimizi bulmak için bize yeterli. Tamamdır. Şimdi suya atlayalım. Üstü kapatalım. Kapatmazsak canavarlar gelir. Şu an kapalı ama açacağım. Evet arkadaşlar, bir video daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.